Selam dostlar, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Tekrar yeni bir canlı yayında ekran başındayız. Tüm dostlara selam olsun, selam olsun diyorum. Evet değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bu akşam neyle çalışıyorum? Deneme çalışmaları yapıyorum. Deneme çalışmalarımda ibrişim çalışmaları yapıyorum. İlk defa bir ibrişim çalışması yaptım. Biraz pratik yapıyorum şu anda. Şu şekilde bir çalışma yaptım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir çelik telli lüfer takımı oluşturdum değerli dostlar. Şöyle baktığımız zaman iki tanesi gezer iğneli, şu şekilde gördüğünüz gibi çelik telin üzerinde yemin boyutuna göre geziyor. Bu da geziyor. İki tanesi gezerli. En baştaki iğne de bir avcı iğne, lüfer iğnesi olarak şu şekilde bir çalışma gerçekleştirdim. Kafada da bir adet fır döndü olarak çalıştım arkadaşlar. Devam edeceğim konuşmaya. İlk öncesinde Şubat çekilişi için kayıtları başlattık değerli dostlar. Yorum yazan var mı bilmiyorum. Yorum şu an görmüyorum ekranda. Yorum yazan varsa arkadaşlar görmüyorum. Şimdi çekilişte ne vereceğiz? Çekilişte hemen gösterelim. Gerçi fotoğraflarını paylaştım ama görmek isteyen de olabilir canlı yayında. Bir adet tekne için çinekop takımı, şu şekilde bir çinekop takımı Bu şekilde bir çinekop takımı, tekne için bir çinekop takımı, köprü için mantarsız çinekop takımı, yeşil çapari, ince bir çapari 40 gram veya 50 gram kurşunla çalışması gerekir. İnce bir çapari olduğu için verimlidir. Ama buna ağır kurşun taktığı zaman kopma ihtimali yüksektir. O yüzden gramajı düşük olması lazım kurşunun. Buna 100 gram kurşun da taksan, 150 gram kurşun da taksan çeker. Çünkü çinekop çaparisi bir izmarit takımı, bir izmarit takımı, 3 tane kırmızı çapari, bu da ince çaparidir. Çinekop mantarlı takım, çinekop mantarlı takım, bir gümüş çapari, bir adet tekrar mantarlı bir çinekop takımı. Burada pembelerden çinekop çaparisi ve burada da gümüş çapari. Son olarak da bir adet full dip takım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 24 ve 25. Çekilişe herkes katılabilir. Benim tercihim olta açan bir kişi olması. Ama herhangi bir sınır yok. İsteyen herkes katılabilir. Duyurularda paylaştım. Numaram da duyurularda var. WhatsApp'tan kayıt mesajı göndermesi yeterli.
Şu anda veya bir kişi başvuru yaptı. Her yapan kişiyi not defterine yazıyorum. Messenger'dan veyahut da farklı yerlerden kabul etmiyoruz. Sonra şöyle de böyle de olmasın. WhatsApp'tan mesaj gönderenleri kayıtlıyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi tekrar bir takım çalışması yapacağım. Şu gördüğünüz kırmızı ip bir ibrişim arkadaşlar. İbrişim ipi saf ipek. Bulmak biraz zor oldu ama buldum. İbrişim çalışması olarak bu şekilde ilk defa böyle bir çalışma yaptım. Tabi acemiyiz bu süreçte. Bunu yapmakta biraz. Biraz pratik yaptım. Sonrasında bunu oluşturdum. Şu şekilde tekrar göstereyim. Şöyle gösteriyorum. Şu iki iğne geziyor. Geriye gördüğünüz gibi ileriye. Orta iğne geriye ileriye geziyor. Takılacak yemin boyutuna göre bu hamsi olabilir, istavrit olabilir. Yem büyük olur veya küçük olur. Şu şekilde düşünürsek mesela bir tane maket bıçağı bulayım. Elimizde şu boyutta bir istavrit var. Yem olarak kullanacağız. Şimdi ben bunu takıma takmak istiyorum. Yemi kesinlikle bozmak istemiyorum. Yem bütün olarak takmak istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Şöyle bakıyorum bir. Evet. Hemen buradan farz et ki istavritin kuyruk kısmından girdim. Ama bu strafor kırılma ihtimali yüksek şu anda. Çıktım. Sonrasında bir daha girdiğimizi varsayalım. İlk iğneyi girdim şu şekilde. Sonra ikinci İğneyi gireceğim. İkinci iğneyi de bu şekilde tam istavritin orta kısmından girdim. Ve son olarak avcı iğne olan iğneyi de istavritin ağız kısmından içeriye soktum. Bu şekilde gördüğünüz gibi hiç yemi kesmeden, sağından solundan ufaltmadan gezerli iğne sayesinde tamamıyla yemi takmış oldum. Buradan sonrasında da bir misina 0.35'lik veya 0.40'lık veya 45'lik de olabilir. Burası çelik tel arkadaşlar. Burada bir adet kur döndü var. Bunu yapmak nereden esinlendim arkadaşlar? Nurullah kardeşimiz sağ olsun. Galata'da tanıştık kendisiyle. Kendisi bana bir adet takım hediye etti. Gerçekten çok profesyonel bir takımdı. Burada bir yerdeydi ama daha önceki canlı yayınlarda göstermiştim. Gerçekten çok mükemmel bir takımdı. Dedim bunu ben de yapabilirim. Biraz uğraşsam, pratik yapsam gibi aklımdan geçti. Ama bize lazım olan şu yoktu. Diğerleri bende vardı. Çelik olarak işte hurç, yani boru dediğimiz şu malzeme bende mevcuttu. Çeliklerimiz de vardı ama en önemli malzeme olan ibrişim ipi yoktu. Bunun için karşıya geçtim. Temin ettim bir yerden. Biraz pahalı bir ip. Öyle sıradan diğer ipler gibi değil. Gramla satılıyor. Gramı da oldukça pahalı. Teraziye koyuyor şeyi, çileyi. Kaç gram geldiyse çarpı fiyatını söylüyor. Bu şekilde bir takım çalışması hazırlığı yapıyorum. Gezerli yine şu şekilde bir takım çalışması arkadaşlar. Biraz daha pratik yapacağız. Sonrasında canlı yayında bunu bağlamasını gerçekleştireceğim. Bunu şu anda canlı yayın arkasında yaptım. Bayağı bir uğraştım. Şöyle miydi, böyle miydi? Ama oluyor. Biraz üzerine çalışınca insana başaramayacağı bir şey yok. Tabii sahada da görmemiz lazım. İğnelerimiz Şöyle göstereyim. VMC'den arkadaşlar. VMC'den gezer iğne. Teşekkür ediyorum Murat Kargı, hoş geldin yayınımıza. Bu şekilde daha sonra çalışmalara hız vereceğiz. Gezerli şu iki iğne geziyor arkadaşlar. Yemin uzunluğuna göre yemi bozmadan hamsi veya istavrit ne kullanıyorsanız tamamıyla takmak için. Burada bir adet furdöndü var. Buradan da bir şu şekilde bir misina bağlayacağız. İşte kaç metre uzunluğunda olması gerekiyorsa kafaya bir furdönü daha taktıktan sonra boğazda olabilir. İşte lüferin çok sinsi hayvan olduğunu biliyoruz. İğnemiz bu şekilde. Bu şekilde bir çalışma gerçekleştirdim arkadaşlar. Biraz zahmetli geldi bana ilk başta ama zamanla elimiz yatkınlaşır. İnşallah daha güzelini yapmaya çalışacağız. Şimdi canlı yayında bir adet çinekop takımı gerçekleştireceğim. Aleykümselam. WhatsApp'tan bir arkadaşımız yazdı. Ne yazdığını sonra bakarız. Arkadaşlar çekilişimiz var yine, bilginiz olsun. Her ay çekiliş yapıyorum. Mehmet Akçakaya, Hasan Kazankaya, sonrasında Berat Ayan, talihliler. Teşekkür ediyorum. Hediyelerini aldılar. Benden hediyesini almayan bir değerli dostumuz Atasoy kardeşimiz daha sonra yan yana geldiğimizde verirsin dedi. O yüzden takımları duruyor. Galata Köprüsü'ne yan yana geldiğim zaman alırım dedi. Acelesi yok dedi. Bir de bağış yaptık arkadaşlar. Daha önceki canlı yayınımızda gösterdim. İşte 7 tane ayrı ayrı poşetlerde burada el çalışmalarımızdan bağış yaptık. Sağ olsun bir arkadaşımız talip oldu. Tamamını aldı. Dekontu da bana gönderdi. Ben dedim parası bana gönderme. Yani Şeyini yap, bağışını yap. Takımları ben sana göndereyim. Kendisi de abi dedi şu an alamayacağım. Sen de kalsın. Sonra alacağım dedi. Takımları duruyor. Kutu yapacağız. Ambalajlayacağız. Kenara koyacağız. Kendisi ne zaman alo derse kendisine takdim edeceğim arkadaşlar. Şimdi bir adet arkadaşlar ben ne gösterdiysem birebir aynısını veriyorum. Kesinlikle şöyle böyle değil. Bunun içinde 25 tane takım var. Ekranda da gördünüz ne var ne yok, ne yazılı. Birebir aynısı, gösterdiğim aynısı kime çıkarsa göndereceğim. Şimdi çinekop takımı yapacağım. Tekrar kullanacağım misina Rodex. Köstek misinasından bahsediyorum. Rodex'in 0.27 misinasını kullanacağım. 6.1 şey var, kuvveti var. İğnelerimiz, bende hangi tür iğneler var onları söyleyeyim. Kullandığım malzemeler ben gösteriyorum, söylüyorum değerli dostlar. Şimdi VMC'den siyahı ve beyazını konuşmak gerekirse 1, 2, 3, 4, 5 olarak çinekop takımı için mevcut. Hem beyazı hem siyahı. Sonrasında VMC'den 6 numaram var, 7 numaram var, 8, 9, 10 olarak mevcut. Ben çinekop takım bağlarken 3 nolu iğneyi ön tarafa, Juvella iğneyi arka tarafa bağlıyorum. Bir tane Juvella, bir tane VMC olarak bağlıyorum. Şu şekilde avcı iğne VMC, arkadaki mantarın altındaki iğne Juvella olarak bağlıyorum. Juvella ile VMC'yi kıyaslarsak VMC daha öndedir. Bunu herkes bilir. Takım bağlayanlar da. Bir de başka marka da var. Şunlar çok hoşuma gidiyor. Gayet parlak, güzel bir şey ama ekonomiktir. Juvella'ya yakın bir iğne. Şimdi hemen başlayalım. Çok konuşmayayım yine.
Mehmet Ali Öles hoş geldin. Cemal abi hoş geldin. Cemal Karadağ. Aleyküm selam. İğne arasını çift kat olarak bağlıyorum. Çift kat bağlıyoruz. Şimdi ilk başta 3 nolu VMC iğnesini bağlıyorum. Çift kat yaptım ve çift kat olarak sarıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 6 sefer sardım ve çektim. Şu anda iğnem bağlandı sayılır. Sadece nasıl penseyle boşluğunu alacağım. Nurican hoş geldin. Yayını paylaşalım. Cemal abi yayını paylaşırsan gruplarda iyi olur. Katılımcı daha fazla katılımcı izleyebilir. İlk iğneyi şu şekilde bağlamış oldum. Hemen peşine, arkasına daha doğrusu ikinci iğneyi. İğneyi nasıl baz alıyoruz? Tam şu düğümün üstüne, öndeki iğnenin düğümün üstüne ağız kısmının tam bittiği noktayı yerleştiriyorum. Ve hemen sarmaya başlıyorum. Şimdi sararken ağız kısmına doğru saracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sefer sardım. Ve buradan çekiyorum. Gündüz zayıf. Gece yapıyor az çok bir şeyler. Dün 1 kilo aldım, döndüm. Gece balıkları biraz daha gündüze göre daha iyi. O yüzden ben gündüz pek keyif almıyorum arkadaşlar. İşin gerçeği. Gündüz pek keyif almıyorum. Çünkü Galata'ya vardık, tam 2 saat yaprak kımıldamadı. Çaparıya da gelmedi. Yemliğe de gelmedi. Tam böyle akşam vakti, dar vakitte balık yapmaya başladı. Sonrasında 1, 2, 3, 4 diye çekmeye başladım. Kayıtlarım var. Dün akşamdan çekim yaptım biraz.
En azından gelemeyenler için bir moral oluyor. Çünkü Galata Köprüsü'nün havası bizi mutlu ediyor. Oradaki atmosfer gayet güzel, hoşumuza gidiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Kösteği bağladım. Hemen mantar takacağım. Mantar içinde şöyle baktığım zaman mantarım var burada ama kırmızı takacağım. Kırmızı olarak kırmızı, kırmızı, kırmızı. Evet. Stoper. Hatta ki burada bir tane hazırım var. Şöyle göstereyim. Ama fır döndülü. Bir şey kapat tatlım.
Ne varmış? Ne, hoca ne yaptı?
Anne ses yapma.
Evet, devam edelim. Hemen mantar deleceğim. Mantar delmem için iğneye ihtiyacım var ama teşekkür ediyorum Cemal kardeşim. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Cemal kardeşim sen görmedin, biraz yayına geç geldin ama sana da göstereyim. Şu şekilde bir çalışma yaptım. Önümdeki mıknatısa takıldı. Mıknatıs kurtardım. Şu şekilde bir gezerli takım çalışması gerçekleştirdim. Şöyle göstereyim. Şu iki iğne geziyor. Geriye ve ileriye diye. Bu da geziyor. Şu sabit zaten. Burada bir boru kullandım. Sonra çelik tel, arkada bir tane fır döndü. Bu değil ama benim çalışma yaptığım. Onda biraz sıkıntı olduğu için Şuydu galiba, bakayım bir. Evet, burada. Cemal kardeşim şu. Hemen göstereyim. Şu şekilde bir gezer iğneli takım yaptım. Kamera arkası yaptım. Deneme çalışmaları yapıyorum. İnşallah daha iyileri canlı yayında yapacağım. Şu lüfer iğnesi. Arkadaki iğne VMC'den şu şekilde göstereyim. Bağladığım ip ibrişim arkadaşlar. Bunun için karşıya geçtim.
Yiyebilir misin?
Ben yemeyeceğim. Ağzımda kabarık var tatlım.
Mama diyorum burnum yandı.
Mutfağa koyuyorum, mutfağa. Yemezsen mutfağa koy tatlım.
Abi.
İbrişim kullandım. İbrişim daha önce hiç sarmadım. Pratik yapıyoruz. Pratikle bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Şarj sende mi?
Lazım bana.
Versene, bunu da hiç şarj yok.
Biraz sonra. Şu şekilde kapıyor Kerem. Şu şekilde bir takım ortaya çıkardım. Amatörce oldu. Biraz çalışma yapmam lazım. İbrişim sarmayı ve teşekkür ediyorum Yüksel kardeşim. Tamam Cemal kardeşim, teşekkür ediyorum. İbrişim sarmasında biraz daha pratik yapmam lazım. Tam böyle ortaya güzel bir şey çıkarana kadar ibrişim çalışması gerçekleştireceğim. Tabii ilk başta normal ipiyle çalışmalar yapacağız ki sonrasında ibrişimle çalışma yapacağım. Bu şu an elimde gösterdiğim ibrişim. Ben çile olarak aldım. Sonra buna sardım. Bir parça daha olması lazım. Biraz pahalı bir şey. Öyle sıradan bir makara ipi değil. İpek olduğu için biraz pahalı. Gramla satılıyor. Nasıl bir şeyse artık. Gramla satılıyor. Evet. Şimdilik işimize bakalım. Mantar deldim. Mantar deldim ama nereye koydum? Hemen bağlamaya geçiyorum tekrar bir tane iğne.
Oktay kardeşim hoş geldin. Evet değerli dostlar. Muhabbet kuşuyla da uğraşıyoruz. Malum. Ara ara paylaşım yapıyorum. Muhabbet kuşlarımız tekrar üretime geçti. 3 tane yumurtlamış. Hakan kardeşim hoş geldin. Söyle yavrum. Zeynep. Babaannen uyuyor. Vurma kapıyı. Anladın mı?
Niye kapıyı kapatıyorsun? Ha?
Üşüyorum.
Kalsın bence.
Üşüyorum.
Ama babaannem seviyor böyle.
Tamam.
Ben yanında durarım.
Hoş geldin tatlım. Tarafa geç bakayım.
Abim niye dökmüyor?
Abi yorulmuş.
Anne!